Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir konu anlatım videosu ve sözcük türlerinin son kısmına artık geldim. Arkadaşlar sözcük türlerinin son kısmı edat, bağlaç, ünlem. Neyi gördük? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlemle inşallah sonlandıracağız. Desteklerimizi esirgememeyi unutmayalım. Hemen geçtim. Şimdi edat, bağlaç, ünlemle alakalı şunu söylemek gerekiyor. Edat, bağlaç ve ünlemi şöyle altında çizeyim. Cümle içinde aslında biz anlamlı yapı birimi olarak görmüyoruz. Yani tek başlarına kullanıldığı zaman anlamsız. Mesela D da bağlacım var. D da bağlacım var. Baktığımda D da bir anlamı yok. Ya da için edatım var. İçin bir anlamım yok. Ya da a bir anlamım yok. Bunlar cümle içinde anlam kazanıyorlar. Bu yüzden cümle içinde anlam kazanıyorlar. Yani tek başlarına anlamı yok. Edat, bağlaç, ünlemler anlamlı sözcükler değil, tekrar ediyorum. Tek başına anlamı yok. Başka sözcüklerle birlikte kullanıldıklarında cümlenin anlamına katkı sağlayabiliyorlar. Mesela çocuk. Çocuk bir isim değil mi? Şurada gördüğümüz üzere. Hepimizin aklına ne geliyor? İşte yaşı küçük insan diyelim. Yani çocuk bu. Ama gibi, için, kadar gibi sözcüklerin ise zihinde bir karşılığı yok. Ben gibi dediğim zaman eğer dizi ismi dışında bir benzerlik ilgisi kurmak istiyorsam gibi sözcüğünün zihnimde bir oluşumu yok. Bu sözcükler başka sözcüklerle birlikte kullanılacak bir söz öbeği oluşturabiliyorlar. Mesela çocuk gibi. Mesela çocuk gibi adam. Burada artık gibi sözcüğü önündeki çocukla birlikte bir sıfat kurmuş olur. Mesela ya da çocuk kadar dediğimizde bir şeyler çağrıştırmaya başlar. Yani aslında bir başka deyişle çocuk gibi davranıyor cümlesinde anlamsız olan sözcüğü biz tespit ettiğimizde edat, bağlaç ya da ünlem olan bir sözcüğü bulmuş oluyoruz. Ama cümle içinde görev kazanabiliyor ayrı olarak. Mesela burada nasıl davranıyor sorusunun cevabı olarak çocuk gibi kavramım aslında benim bir zarfım. Ama zarfın içinde edatla kurulmuş bir zarf da diyebilirim ben. Hemen bakalım. Çocuk anlamı var, davranmak gibi aslında. Yani demek istediğim nokta şu. Burada davranma sözcüğünü etkiler duruma da geçmiş aslında edat. Ve cümle içinde gibi ifadem ne kazanmış? Anlam kazanmış. İşte bu anlamsız sözcükler cümlede kullanıldıkları görevlere göre edat, bağlaç, ünlem olarak çeşitli gruplara ayrılacak. Edatlar kendinden önceki sözcüklerle birleşerek anlam ilgisi oluşturacak. Şurada olduğu gibi ya da şurada olduğu gibi.
Bunun dışında cümleleri birbirine bağlayacaklar. Ünlemler ise his, duygu, heyecanları belli edebilen sözcüklerdir. Tek başına anlamı olmayan, kendinden önceki sözcüklerle birleşerek sözcük grupları, bak bu ayrıntı önemli. Sözcük grupları edat öbekleri diyoruz. Biz buna oluşturan sözcüklere de edat deniyor. Yani edatın iki tane görevi var. Ya tek başına edat olarak kullanılabiliyor ya edat öbeği olarak kullanılabiliyor. Edatlar başka sözcüklerle kullanılmaya mecburdur arkadaşlar. Başka bir sözcüğe ihtiyaç duymak zorundadır. Zaten az önce dedim ya, kendinden önceki sözcükle anlam ilgisi kuracak. Ve başka sözcüklerle birleşerek cümleye anlam katabilirler. Türkçedeki edatlar çeşitli arkadaşlar. Mesela ile var. İle garip bir edattır aynı zamanda. Çünkü bağlaç olma durumu da vardır. Oraya da geleceğiz. Gibi mesela daima edat, göre daima edat, kadar, dair, değin, dek, denli, için, üzere, beri, diye, değil, mi soru edatlarından sanki, sadece, işte e karşı, e karşın, e doğru, e rağmen, den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra gibi sözcüklerim benim edatlarım. Şimdi sık kullanılan edatları göstermeye çalışacağım. Aslında daha doğrusu sınavlarda böyle gözümüze gözümüze sokulan edatları gibi. Bu edat genellikle benzerlik ilgisi katar aslında. Ama benzerlik ilgisinin yanında cümleye benzetme dışında karşılaştırma, zaman, olasılık gibi anlamlar da katabilir. Mesela senin gibi başarılı değilim. Burada ne anlamı katmış? Senin aslında senin seviyende, başarı açısından senin seviyende değilim. Kendisiyle karşılaştırmış aslında, karşılaştırma anlamı katmış. Burada aslında edat öbeği durumunu görüyorum. Ne var? Gibiyle aslında önce gibi sözcüğüm önceki ifadeyle birleşmiş. Islık çalar gibi sesler çıkarıyorlar. Yine burada benzetme şekliyle, benzetme anlamıyla kullanılmış. Neden? Islık çalma sesine benzetiyor. Burada da yine önceki ifadeyle ne kurmuş? Edat öbeğim kurmuş. Islık çalar gibi şeklinde. Bilgi insana kemikteki ilik gibidir. Bazı durumlarda şu da var aslında. Bazı durumlarda şu da var aslında. Ne var? Adam size şunu soruyor. Edat öbeği yüklem durumundadır da diyebiliyor. Burada olduğu gibi kemikteki ilik gibidir. Mesela buradaki kavramım tamamıyla yüklem durumunda. Bu sorularda gelebiliyor, buna dikkat edelim. Burada kemikteki ilik gibidir derken benzetme anlamıyla kullanılmış yine ve önceki ifadeyle ne kurmuş? Edat öbeği kurmuş. Kemikteki ilik gibidir şeklinde. Seninle saat 3 gibi. Bu zaman anlamı katmış. Buluşalım demiş. Saat 3 gibi buluşalım demiş. Yani tam net olarak aslında 3 de değil. Yaklaşıklık anlamı da var hafiften aslında. Net 3 gibi, net 3 de demiyor. Ya da 3'ü 10 geçe falan demiyor. 3 gibi işte 3.10, 3 çeyrek, 3.30 Hani üçlerde buluşalım gibi bir anlam veriyor. Yine saat 3 gibi kavramım benim edat öbeğim oluşturacak öncesindeki ifadeyle alakalı. Hemen kenara attık. Gibinin mantığı bu ve şunu söyleyeyim, gibi daima edattır arkadaşlar. Başka bir şey olma durumu yoktur. Bunun dışında için var. İçin edatı yine benim sürekli edatlarımdan, başka bir şey olma durumu yok. Neden böyle söylediğimi ileye geldiğim zaman anlatacağım. İçin edatı cümleye ama, amaç, sonuç, işte sebep sonuç, şöyle yanlış yazılmış. Amaç sonuç, sebep sonuç gibi anlamlar katacak. Mesela sizleri kırdığım için çok özür dilerim. Benim özür dilememin sebebi sizleri kırmam. Demek ki neden sonuç anlamım, sebep sonuç anlamım var. Ya da babamı ikna etmek için epey uğraştık. Burada ne var? Babamı ikna etmek için epey uğraştık. Epey uğraşmamızın bir amacı var aslında. Ne? Babamızı ikna etmek. İkna edip etmediğimi biliyor muyum? Bilmiyorum. O yüzden amaç sonuç. Ama burada sizleri kırdığım için ifadesinde ben kırma eylemini gerçekleştiğini artık biliyorum. Bunun dışında için edatı farklı bir anlam da katabilir. Ne anlamı katar? Uğruna diye bir anlam var aslında Türkçe'de. Nedir bu? Senin için yaptım işte bunca şeyi. Burada senin uğruna yaptım. Başkası olsaydı yapmazdım gibi bir anlam var değil mi? Bu da ek bir ayrıntı olsun, ek bir anlam boyutu olsun. Şimdi ile edatım var benim. İle edatı cümleye birliktelik, araç gibi bir anlam katar. Hem bağlaç hem de edat da olabilir. O yüzden dikkat edelim. Mesela seninle gitmemiz gerekiyor. Burada birliktelik anlamı var. Ya da Konya'dan uçakla dönmeyi düşünüyorum. Burada araç ilgisi var. Bir vasıta anlamı var değil mi? Şimdi ile edatı çoğu zaman kendinden önceki sözcüğe eklenir. Demek istediği nokta şu. Şunu alayım ben. Diyor ki bana sen bunu seninle şeklinde i ünlüsünün düşmüş haliyle gösterirsen de doğrudur edattır. Seninle gitmemiz gerekiyor. Aynı şey fark etmez. Şimdi burada dikkat unsurumuz var. Nedir o? İle edatı bazı durumlarda bağlaç göreviyle de kullanılabiliyor. Bunu nasıl anlayacağız? Bu durumda arkadaşım ne yapacaksın biliyor musun? İle'nin yerine V koyuyorsun. V sözcüğünü. Bu sözcüğü koyduğun zaman eğer ki anlamlıysa bu bağlaçtır. Çünkü ve ifadem iki tane unsuru, iki tane kelimeyi veya iki tane söz öbeğini birbirine bağlar. Mesela bir cümlede ile'nin yerine ve getirilebiliyorsa ile'nin türü bağlaç, getirilemiyorsa edattır. Bunu söyledik. Mesela o konuda seninle farklı düşünüyoruz. Ben yerine V getirebiliyor muyum? O konuda senin ve farklı düşünüyoruz. Hayır. Demek ki bu bir edat. Ama Orhan Veli ile Orhan Seyfi şiirlerinde halkın yaşayışına yer vermişlerdir. Burada Orhan Veli ve Orhan Seyfi şiirlerinde halkın yaşayışına yer vermişlerdir şeklinde okuduğum zaman anlamlı iki tane Özneyi birbirine bağlamışım. Bak bağlamışım, bağlamışım. Bundan dolayı buradaki ilenin görevi bağlaçtır. Bu da ek bir bilgiydi. Bunu da kenara attık. Hemen bakalım. Göre edatım var. Göre edatı cümlede e göre, a göre şeklinde kullanılacak. Edat olabilmesi için. Görecelik, karşılaştırma gibi anlamlar katacak. Bu yazılı diğerine göre şurada bir e görem var. Daha kolaydı. Ne katmış? Karşılaştırma anlamı katmış. Önceki daha kolaymış mesela. Bu daha zormuş. Bize göre şurada da bir e görem var. Küresel ısınmaya karşı bir an önce harekete geçilmeli. Burada da görecelik anlamı var. Bizcelik anlamı var, değil mi? Bunun dışında kadar edatım var. Bu kadar edatı göre edatı gibi e yönelme halekiyle daha çok görülür arkadaşlar. Mesela karşılaştırma, ölçü, nitelik, benzerlik anlamları katar. Tamam. Cennet kadar güzel bu vatanı sevelim. Şimdi dedim ya e kadar, daha doğrusu yönelme haleki olan e ile kullanılır diye. Fakat eğer ki benzerlik ilgisi, ölçü ilgisi, işte karşılaştırma ilgisi gibi bir anlamda kullanılacaksa e ünlüsüne yönelme halekine gerek de yoktur. Bu da ek bilgi olsun. Mesela e ünlüsünü yani yönelme halekli hali şudur. Eve kadar gittik. Burada yine e kadar şeklinde benim yazıyı okuyabilirsiniz. <laughs> Helal olsun. E kadar şeklinde karşıma gelmiş yine edattır. İşte bu evi alacak kadar paramız yok. Ölçü miktar ilgisi anlamında kullanılmış. Bu kitabın diğeri kadar satmadı. Yine karşılaştırma olarak karşıma gelmiş. Üzere. Üzere edatı çoğu kez için anlamını taşır ve birbirlerinin yerine kullanılabilir aslında. Ve amaç koşul bildirecek. İşe gitmek üzere yola çıktı. Yola çıkmasının amacı nedir? İşe gitmek aslında. Burada üzerenin kullanıldığını görüyorum. Mesela işe gitmek için yola çıktı. Aynı şey, hiçbir fark yok. Bundan dolayı için anlamı taşır diyoruz aslında. Bu eşyaları ihtiyacı olan ailelere vermek üzere alabilirsiniz. Mesela bu eşyaları ihtiyacı olan ailelere vermek için alabilirsiniz gibi de aslında kullanılabilir. Aynı şey, hiçbir farkı yok. Hemen kenara attım. Karşı edatım var benim. Bu da yönelme halekiyle beraber daha çok kullanılır aslında. E karşı olur, a karşı olur ve bir edat öbeği oluşturur aslında önceki bir ifade olduğu için. Karşılık, zaman gibi anlamlar katar. Mesela sabaha karşı korkunç bir gök gürültüsüyle uyandım. Burada ne var? Sabaha karşı ifadem görülüyor. Bunun dışında güçlü bir rakibe karşı mücadele edeceğiz. E karşım yine görülüyor. Şimdi bunun dışında karşı sözcüğüm farklı sözcük türleri olarak da karşıma çıkabilir. Sürekli karşı karşı dedim ama mesela karşı ev çok güzel dedim.
Ev isim mi? İsim. Nasıl ev dersem karşı benim niteleme sıfatım olur. Dersem ki karşısı çok tehlikeli. Karşısı çok tehlikeli. Buradaki karşı kavramım isim. Ya da bak bunu zarf bile yaparız arkadaşlar. Zarf bile olur. Nasıl olur biliyor musun? Karşı çıktım dedim. Çıktım fiil mi? Nasıl çıktım? Karşı. Burası benim neyim olur? Artık durum zarfım olur. Bak aynı sözcük e karşı şeklinde olursa edat oldu. Sadece karşı şeklinde olursa sıfat 1, isim 2, zarf 3 haline geldi. 3 farklı sözcük türü oldu. Dikkat, dikkat. Şimdi değil edatım var. Değil sözcüğünün edat olup olmaması yıllarca tartışıldı. Fakat bence de edat. Ve en sonunda edat olduğuna karar verildi. Türkçedeki olumsuz edat olarak karşımıza geliyor. Değil edatı kendinden önceki sözcük ya da söz öbekleriyle birleşerek olumsuzluk anlamı katar. Çoğu zaman yüklem görevinde kullanılır. Şimdi bu yaptığın doğru değil. Ve değil edatının, bak değil edatının öncesindeki ifade isimse isim cümlesi, öncesindeki ifade fiilse de fiil cümlesi olarak kabul ediliyor. Bu da ek bilgi olarak dursun. Bu yaptığın doğru değil. Burada benim yüklemim doğru değil. Portakallar hiç de iyi değildi. Benim yüklemim iyi değildi. Bu benim konum değil. Bu yüklem, fiil falan filan. Bu dersin konusu değil. Onlara geleceğiz. Şimdi buradaki değilin mantığı aslında öncesindeki ifadeyi olumsuz hale getirmesi. O yüzden birlikte kabul ediyoruz zaten. Bu da bir kenarda dursun. Şimdi m, mi, mu, mü edatım var. Sosyal medyanın en yanlış yazılan edatları. Neden böyle dedim? Şundan dolayı böyle dedim. Soru edatı olarak karşımıza gelir. Pekiştirme edatı da olur aslında ve daima kendinden önceki sözcükten ayrı olarak yazılacak. Meseladan önce hemen devam edelim. Soru edatı kendinden önceki sözcük ya da söz öbeklerinden her zaman ayrı yazılır. Çünkü bu edat bir ek değil, bir sözcük türüdür. Bu edata eklenen ekler ise bitişik yazılır diyoruz. Ülkeye ne zaman döneceğini biliyor musunuz? Kendinden önceki sözcükle ayrı, kendinden sonraki sözcükle de ayrı aslında. Ama kendinden sonraki ekle bitişik yazılacak. Bu da ek bir bilgi olarak kenarımızda dursun. Misafirleri geniş mi geniş bir salona aldılar. Burada da benim aslında soru edatım var. Ama bu soru edatı soru sormuyor artık burada. Soru sorma göreviyle kullanılmıyor. Ne göreviyle kullanılıyor? Çok geniş anlamında. Ne anlamında? Yay ayraç içinde de belirtmişiz. Pekiştirme anlamında kullanılıyor. Bunu da kenara attım.
Şimdi ancak, yalnız, tek, sadece edatlarım var. Ayrı ayrı bak. Ancak, yalnız, tek, sadece. Bu edatlar neden böyle bir arada alınıyor? Çünkü aslında hepsinin edat olması için kattığı anlam aynı. Bu edatlar birbiri yerine kullanıldıklarında edat olarak görev yaparlar. Fakat, ama, lakin, fakat, ama, lakin anlamlarında kullanılırsa bağlaçtır. Diyor ki bana, bu konuda yalnız sana güveniyorum. Buradaki yalnız sözcüğümü aldım. Bu konuda sadece sana güveniyorum. Sadece sözcüğümü aldım. Bu konuda bir tek sana güveniyorum. Tamam, teki aldım. Aynı zamanda bu konuda bir sana güveniyorum. Bak bu bir de olur tek başına. Buraya ben biri de ekleyeyim. Onu eklemeyi unutmuşum. Bu konuda bir sana güveniyorum. Bu da olur. Bunların hepsi edattır. Çünkü birbirlerin yerine kullanılıyor. Tek anlamında kullanılıyor aslında. Sadece anlamında kullanılıyor. Ama eğer ki ama, fakat, lakin gibi bir anlam olarak kullanılsaydı biz bu sözcükleri bağlaç olarak alacaktık. Mesela bu konuda sana güvenebilirim. Yalnız beni ikna etmen gerekiyor. Şuradaki yalnızın yerine ben ama, fakat, lakin gibi bir ifade koyabiliyor muyum? Evet, koyabiliyorum. Demek ki bu ifade o zaman bağlaç durumunda. Zaten dikkat ettiysen bak, bu konuda sana güvenebilirim. Yalnız artık arkasından bir olumsuz ifade söyleyecek önceki ifadeyle alakalı. Ne diyor? Beni ikna etmen gerekiyor diyor. Yani ben sana güveneceğim. Fakat beni ikna etmen lazım. İkna etmezsen bak olumsuz, ben sana güvenmem diyor. Bu da ek bilgi olarak dursun. Dikkat etmemiz gereken noktalarda karşı, doğru, yalnız gibi sözcüklerde arkadaşlar tıpkı karşıda az önce anlatmıştım. Farklı sözcük türleri olarak karşıma gelebiliyor diye. Bu doğru sözcüğümde de var. Yalnız sözcüğümde de var. Hemen bakalım. Bu sözcüklerin anlamlı halleriyle edat halleri birbirine karıştırılmayacak. Mesela yalnız insanlar mutlu olabilir. Nasıl insan dersem yalnız sözcüğüm burada benim sıfatım. Çünkü cevap veriyor isim yanındaki insan ismine. Bunun dışında doğru söylemek önemlidir. Yine aynı şekilde burada da isim formunda olacak, edat değil artık. Bunun dışında bağlaç sözcüğüm var. Daha doğrusu bağlaç sözcük türüm var. Edatın noktası bu değerli arkadaşlar. Bağlaç. Bağlaçların da edatlar gibi tek başına anlamı yoktur. Görevli sözcüklerdir. Bağlaçlar eş görevli ya da birbiriyle ilgili sözcükleri, söz öbeklerini, özellikle cümleleri bağlamaya yarayan sözcüklerdir. Çünkü bağlaçtır, bağlar arkadaşlar. İki aşığı birbirinin bağlamasını düşünün. Ayrılmazlar, bağlarlar. Bağlaç ve edatın farkı.
Edatlar cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma, bozulma meydana gelir. Bak, altın değerinde bilgi. Çok klişedir. İlkokul belki 4'ten beri söylenir. Fakat sürekli karıştırılır. Hiç karıştırmayacağız arkadaşlar. Hiç. Edatlar cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma, bozulma meydana gelir. Çoğu bağlacınsa cümleden çıkarılması cümlenin anlamında daralma meydana getirmez. Neden biliyor musunuz? Bağlaçlar görevi edatlar gibi anlam ilgisi kurmaktan çok bağlamaktır. Zaten iki tane ayrı ayrı kelime ya da sözcük öbeği ya da cümle zaten anlamlı boyutta. Sen içinden bağlacı çıkarttığın zaman yine anlamlı ki o bağlaç orada olsa da anlamlı bir cümle, bağlaç orada olmasa da anlamlı bir cümle. Ha, bağlaç orada olduğu zaman anlam boyutunu bir tık daha arttırıyorsun. Daha böyle doğru, düzgün bir cümle oluyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi bağlaçlar cümleden çıkartıldığında anlam bozulmaz deriz. Doğrudur. Fakat şunu söylemiyoruz. Bağlaç cümleden çıkartılınca hala daha anlamlı bir cümle aslında. Yani sen cümleyi bir daha okuyorsun. Öncesindeki bağlaçlı cümlenin anlamıyla öteki cümlenin anlamını karşılaştırmıyorsun. Neden biliyor musun? Şimdi biz yazıyoruz cümleyi, işte bağlaçlı bir cümle. Öğrenci bağlacı çıkartıyor. İşte diyor ki önceki cümleyle anlamı bozuldu. O zaman bu edat. Hayır, öyle bir durum yok. Sen cümleyi okuyorsun, hala daha anlamlı bir cümle mi? Önemli olan nokta bu. Hemen bakalım. Bağlaçları nokta, noktalı virgül gibi noktalama işaretlerine benzetebiliyoruz arkadaşlar aslında. Çünkü bağlama göreviyle üstleniyor aslında. Sabah uyandık ve yola çıktık. Ben buraya mesela virgül koysam sabah uyandık, yola çıktık. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani çıkarttığım cümleyi, daha doğrusu bağlacı, herhangi bir sıkıntı olmadı. Demek ki bağlaç. Baktığımda ayrıca bağlaçların sözcükleri veya cümleleri bağladığını da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü görevi bağlamaktır. Sık kullanılan bağlaçlara, örneklere geldik. Ve bağlacı eş görevli sözcükleri ve cümleleri birbirine bağlar. Aslında virgülün görevini de üstlenir de diyebiliriz. Matematik ve Türkçe derslerinde daha başarılıyım. Ben buraya virgül koyduğumda matematik, Türkçe derslerinde daha başarılıyım. Sözcükleri yine bağlayacak. Ve olduğu zaman da bağlıyor. Virgül olduğu zaman da bağlıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Baktığımda cümleyi çıkartıyorum. Matematik, Türkçe derslerinde daha başarılıyım. Herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki bağlaç. Sabah erkenden uyandık ve yola çıktık. Yine anlamını baktığım zaman, çıkarttığım zaman anlamda herhangi bir sıkıntım birbirine gelmiyor. İle bağlacım var. İle çoğu zaman ve bağlacıyla eş görevli kullanılır. Ama bu bağlaç cümleleri bağlama göreviyle kullanılmaz arkadaşlar. Bu da ek bir bilgi olarak dursun. Genellikle kelimeleri ve kelime gruplarını birbirine bağlar. Güneş ile dünya ile güneş arasındaki mesafe oldukça fazladır. Genellikle de ve bağlacının yerine kullanılır. Dünya ve güneş arasındaki mesafe oldukça fazladır arkadaşlar gibi. Bu da hemen kenara gitti.
İle sözcükler arasında anlam ilgisi kurduğunda edat olur. Bu durumda ile yerine V getirilemez. Az önceki muhabbet, edattaki muhabbetimiz. Eğer ki vasıta birliktelik anlamında kullanılırsa edattır. Ahmet ile birlikte ders çalıştık. Ben burada Ahmet ve birlikte ders çalıştık dersem anlamsız. Demek ki buradaki ile benim edatım. Ama Ahmet ile Ayşe ders çalıştı veyahut da Ahmet ve Ayşe ders çalıştı dersem her ikisi de anlamlı. Demek ki buradaki ile benim bağlacım durumunda. D daha bağlacım var. Her zaman kelimeden ayrı yazılır. Kelimeden ayrı yazılır. Sertleşmiş hali yani TTA biçimi yoktur. Lütfen bunlara dikkat edelim. D bağlacı dahi bile bağlaçlarıyla görevce özdeştir. Bu bağlaç bulunduğu cümleye göre değerlendirilir ve çok farklı anlamlar kazandırır. Bu anlamların başlıcaları şunlardır. Mesela üçü de yaralanmış. Birliktelik anlamı katmış. Önce kendin yap da sonra bizden iste. Azarlama anlamı katmış. Adam olacaksın da ben göreceğim. Küçümseme anlamı katmış. İşte gitmem de gitmem. İnat anlamı katmış. Buraya gelmiş de bize uğramamış. Sitem anlamı katmış. İşte kazansam da kazanmasam da önemli değil. Umursamama anlamı katmış. Sen üniversiteyi kazan da ben masraflarına katlanırım. İstek anlamı katmış. İşte size de bir kahve yapayım derken başkalarına yaptığım gibi hani onlara ben yaptım size de yapayım anlamı katmış. Bu filmi ben de izledim. Başkaları izlemiş, ben de izleyeceğim. Onlarla eşit düzeye geleceğim. Eşitlik anlamı katmıştır. Şimdi D bağlacıyla bulunma hal ekini birbirine karıştırmamalıyız arkadaşlar. Bulunma hal ekini cümleden çıkarttığın zaman anlam bozulur. Bağlacı cümleden çıkarttığın zaman anlam bozulmaz. Ve bağlaç olan D da her zaman ayrı yazılır. Az önce söyledim. Ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesine uymaz. T, T şekilleri yoktur. Bulunma hal ekinin T, T şekli vardır. Örnek vermemişim. Hemen örnek vereyim. Mesela gel de gidelim. Burada bağlaç değil mi? Ama İstanbul'da arkadaşım var dedim. İstanbul'da arkadaşım var dedim. Buradaki İstanbul'da kavramın bulunma anlamı, yer anlamı katıyor zaten. Ne ilgisi var bu bağlaçla? Buna dikkat edelim. Hemen kenara attık. Geldim ki bağlacıma. Şöyle kağıtlarımı da düzelteyim. Ki bağlacı genelde cümleleri birbirine bağlar. Ki bağlacından sonra gelen cümle önceki cümlenin açıklayıcısı olur. Ki bağlacı ki eki ile karıştırılmamalıdır. Türkçe'de 3 tane ki var arkadaşlar. Bir tanesi bağlaç. Bir tanesi sıfat yapar. Diğeri ilgi zamiri kurar. Bunlara dikkat edelim. Bunları işledim zaten. Bunun dışında bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Çünkü bağlaçlar ek değildir, bir sözcüktür. Fakat gelenekleşmiş olarak bitişik yazılan ki bağlaçları var. Oraya geleceğim. Ve fiilden sonra gelen her ki ifadesi ayrı yazılır, bağlaçtır. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Sitem anlamı katmış. Canı sıkılmış ki bizimle gelmedi. Neden sonuç anlamı katmış.
Atatürk der ki hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Açıklama anlamı katmış. Acaba beni affeder mi ki kuşkulanma, şüphe anlamı katmış. Dışarı çıksam mı ki kararsızlık anlamı katmış. Şimdi değerli arkadaşlarım, ki bağlacını gelenekleşmiş olarak konuşamadım yine. Bitişik yazılan ki bağlaçlarım var gelenekleşmiş olarak. Şimdi son bahçemi yazıyorsun yukarıdan aşağıya. Sanki, oysa ki, meğer ki, belki, A ile alakalı bir bağlacım yok. Halbuki, çünkü, E ile alakalı bir bağlacım yok. Madem ki, illa ki. Gelenekleşmiş olarak bitişik yazılan ki bağlaçları bunlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Sınavlarda soruluyor. Bilginiz dahilinde olsun. MSÜ'de sanırım gelmiş olması gerekiyor son yıllarda. Sanki ya 2021 ya da 2020'de geldi hatırlıyorum. Karşıtlık anlamı kazandıran bağlaçlar. Ama, fakat, lakin, ancak, oysa, yalnız, halbuki, ne var ki, hiç değilse bununla birlikte şu var ki gibi bağlaçlardır. Onunla konuştuk fakat onu ikna edemedik. Burada fakat sözcüğüm. O gün karanlıkta yürüdüm ama çok korktum. Ama sözcüğüm. Kafa orman gibi lakin o bıyık hep budanır. Buradaki lakin sözcüğüm yine benim bağlacımdır. Karşıtlık anlamı katan bağlaçlar. Neden anlamı kazandıran bağlaçlarım var? Çünkü, zira, madem, madem ki, değil mi ki gibi bağlaçlar. Bu soruyu çözemedim çünkü bu konuyu bilmiyorum. İşte bu yıl buğdaylar bol başak verdi zira yağmurlar çok yağdı. Madem ki buraya geldiniz bir kahvemizi için gibi. Pekiştirme anlamı kazandıranlar var ve baktığım zaman hem hem de üstelik hatta nitekim gibi bağlaçlardır. Bu elbisenin fiyatı çok uygun, hem sana da çok yakıştı. İşte ürünler çok kaliteli, üstelik fiyatları da çok uygun. Denkleştirme anlamı kazandıran bağlaçlarım var. Nedir onlar? Veya, veyahut, ya da gibi bağlaçlardır. Kavramlar arasında denklik ilişkisi, eşlik ilişkisi kurar. Kendine ödev olarak bir roman ya da öykü seç. İkisinden birini yani. Müzik veya resim dersini seçebilirsin. İkisinden birisini gibi. Karşılaştırma anlamı kazandıran bağlaçlar var. Bunlara ikili bağlaçlar da deniyor. Ne, ne, ya, ya, hem, hem, gerek, gerek, ister, ister gibi bağlaçlar bunlar. Bunlar değişik anlam ilgileri kurar ve değişik ögeleri bağlar aslında. Gerek baba gerek anne tarafından bir mülke varis olamadım. Yani ikisi tarafından da bir mülke varis olamadım. Ya da hem gider hem ağlar. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. İkili bağlaçlarım. Hem suçlu hem de güçlüsün. İşte ne bir not ne de bir iz bırakmış geride. Yine benim ikili bağlaçlarım bulunacak karşımda.
Değerli arkadaşlar, edat ve bağlaçla alakalı konularım anlatımı buydu. Uzun bir video oldu farkındayım fakat edat ve bağlaçla alakalı değinmediğim bir nokta kalmadı. Birkaç tane zaten Türkçe ile alakalı konum kaldı. Onları da işledikten sonra KPSS'ye tam gaz hazır olacaksınız inşallah. Desteklerinizi esirgememeyi unutmayalım. Ve bu notlara da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Keyifli çalışmalar.